Doğal kaynak potansiyelinin yüksek olduğu, var olan kaynaklarını işleyecek ekonomik ve teknolojik güce sahip olan ülkeler ham maddelerini işleyip dünya pazarlarına satarak ekonomilerine değer katar. Bu duruma ülkelerinden hangileri örnek olarak verilebilir, gösterilebilir? A B D ve Kanada doğal kaynak bakımından zengin olup bunları ekonomik anlamda işleyecek teknolojiye ve güce sahip olan ülkelerdir. Japonya güce sahip ancak doğal kaynak bakımından fakir bir ülke. Güney Kore'de aynı şekilde bu güce sahip ama doğal kaynak yönünden fakir bir ülke. O yüzden burada doğru cevabımızın bir ve iki yani C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Doğu Türkistan zengin doğal kaynakları, tarıma elverişli toprakları ve coğrafi konumu itibariyle jeostratejik ve jeopolitik bir öneme sahiptir. Geçmişten bugüne Uygur Türklerinin anavatanı olan Doğu Türkistan'daki etnik çatışmalar binlerce sivilin hayatını kaybetmesine sebep olmaktadır. Yukarıda açıklanan sorun haritada ülkeler üzerinde belirtilen alanlardan hangisinde yaşanmaktadır? Ki Endonezya, Malezya gibi ülkeler beş. Bunun yanında Suudi Arabistan üç. Bunun yanında Alaska bir. Bunun yanında Rusya iki. Yani burada geriye kalan özellikle Orta Asya kısmında dikkate aldığımız dört numara ve burada yaşanan sorunlardan bahsedilmiş. O yüzden doğru cevabımızı D şıkkı olarak alabiliriz. Doğal kaynakların sınırlılığı günümüz çatışmalarının önemli nedenlerindendir. Petrol, kömür, doğal gaz gibi fosil yakıtları ve stratejik yeraltı kaynaklarını ele geçirme, üretim ve pazarlanmasını kontrol etme çabaları ülkeler arasında çatışmalara neden olmaktadır. Bu duruma yakın zamanda sıcak çatışmaların ve sorunların yaşandığı aşağıdaki bölgelerden hangisi örnek olarak gösterilemez? Ki özellikle doğal kaynak bakımından zengin Irak, Ukrayna, Afganistan ve Nijerya gibi ülkelerde bu tür durumların yaşandığını, buna bağlı olarak yaşandığını ama Filistin kısmında daha çok dini ve buna benzer özelliklerin ön plana çıktığını, yani burada petrolden dolayı bir sıcak çatışmanın olmadığını söyleyebiliriz. Ama diğerlerinde tabii daha, daha fazla yeraltı kaynaklarına yönelik bir durum söz konusu. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Dünyada petrol ve doğalgaz çoğunlukla tankerler ve boru hatları yoluyla taşınmaktadır. Bu iki taşıma sisteminin tercih edilmesinde üretici ve tüketici ülkelerin coğrafi konumları, birbirlerine uzaklıkları ve ekonomik durumları etkili olsa da dünya üzerinde daha çok tankerler ve deniz yolu ile taşıma tercih edilir. Bu durumun oluşmasında üretim sahalarının ve rafinerinin bulunduğu bölgelerin büyük oranda denize kıyısı bulunması ve bu taşıma şeklinin daha ekonomik olmasının etkisi büyüktür.
Buna göre aşağıda verilen alanlardan hangisinden çıkartılan petrol ve doğalgazın taşınmasında daha çok boru hatları tercih edilir? Verilen alanlar arasında özellikle okyanus ya da denizle direkt bağlantısı olmayan ve denize kıyısı olmayan Hazar Havzası ve burada bulunan doğalgaz ve petrolün boru hatlarıyla taşınması söz konusudur. Diğerlerinde ise ya dediğimiz gibi deniz kıyısında ya da okyanus kıyısında olmaları bu anlamda gemilerle deniz yoluyla taşınmayı kolaylaştırmıştır. Ancak Hazar özellikle Asya'nın ya da Kafkasların bulunduğu alanda karşımıza çıkıyor. Biraz daha dediğimiz gibi iç kısımda. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda verilen dairesel grafiklerde dünyadaki hangi doğal kaynak rezervlerinin en çok olduğu ülkelere göre dağılımları gösterilmiştir? Mavi ile gösterilen Venezuela'nın birinci olduğu doğal kaynak petroldür. Venezuela petrol rezervlerinde dünyada birinci sırada gelir. Bunun yanında Rusya'nın birinci olduğu ve yeşille gösterilen doğal kaynak ise doğal gazdır. O yüzden burada doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıdaki görselde verilen bilgilerden yola çıkarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Ki burada verilen dağılım varil şeklinde taşınmayı ifade ediyor. Buna göre Avrupa ve Amerika arasında daha çok işlenmiş petrol taşınır. Ben burada varil olarak taşındığı için işlenmiş olduğunu söyleyemem. Çünkü işlenmiş olsaydı mazot, yani motorin, bunun dışında işte benzin, e, fuel oil gibi durumları dikkate almamız gerekiyordu. Basra Körfezi petrollerinin en önemli müşterisi Uzak Doğu ülkeleridir. Ki Hürmüz Boğazı'ndan çıkan bu petrolün on beş nokta iki gibi bir durumda karşımıza çıkan Uzak Doğu ülkelerine götürülme durumu söz konusu. Dünyada üretilen petrolün taşınmasında en çok deniz yolu tercih edilir. Ki baktığımızda bu deniz yolu güzergahlarını takip edersek doğru bir ifade. Dünya petrollerinin taşınmasında stratejik öneme sahip bazı kanallar kullanılır. Panama Kanalı gibi, Süveyş Kanalı gibi, bu da doğru. Uluslararası petrol taşımacılığında Panama Kanalı diğerlerinden daha az öneme sahiptir. Mesela burada Süveyş Kanalı dört nokta beş, bakın dört nokta beş ama Panama Kanalı sıfır nokta sekiz gibi bir orana sahip. O yüzden bu da doğru. A şıkkı e, burada yanlış olan e, kısım ve doğru seçenek olarak dikkate aldığımız nokta oldu. yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde teknolojik gelişmelere bağlı olarak hızla küreselleşen dünyada ülkeler ve bölgeler arasındaki ekonomik etkileşim hızlı bir artış göstermiştir.
Örneğin Japonya dünyanın başlıca sermaye kaynaklarından biri haline gelmiştir. Bu durum Tokyo borsasını yöneten kuralların dünyanın her tarafındaki fabrika açılış ve kapanışlarını etkilemesine neden olmaktadır. Petrol zengini Arap ülkeleri dünyadaki bir başka önemli sermaye kaynağıdır. Bu sebeple Amerikan kolej harçlarına ait faiz oranlarındaki değişimler Orta Doğu siyasetinden büyük ölçüde etkilenir. Frankfurt ve Johannesburg'daki banka siyasetleri A B D bankalarının işlem masraflarını arttırır ya da azaltır. Rio de Janeiro'da Mumbai'de parasal değişimler birçok Amerikan emeklisine ait maaşların güvenliğini etkilerken Minneapolis'teki Federal Rezerv Bank'taki belirlenen faiz oranları ise Endonezya'daki vergiler üzerinde etkili olur. Yukarıda verilen metnin ana konusu ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Teknolojik gelişmelerin finansın küreselleşmesi üzerinde etkisi. Ki burada baktığımızda bir yerde olan durum, başka bir ülkede olan durum başka bir ülkenin ekonomisini etkiliyor. Yani teknolojik gelişmelerin finansın küreselleşmesi üzerindeki etkisinden bahsedilmiş. Yani bir yerde meydana gelen bir olay küresel bir etkiye sahip olduğu için birçok alanı etkisi altına alabiliyor. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.